Bir bakarsa izi kalır, gözleri ne kadar da güzel. Kızdırırsan eser geçer, öfkesi ne kadar da güzel. Sevinince yankılanır, gülüşü yağmur misali. Üzülürse bulanır, gözleri sonbahar misali. Yeganedir, şahanedir, mucizedir her hali. Öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel.
Duyduk duymadık demeyin. 15 Ağustos'ta açık havada konserim var. Tatile gitmeyin, İstanbul'da kalın, konsere gelin. Çünkü 20. Yılımı kutladığım için bütün albümlerin en sevdiğiniz şarkılarını bir araya getirdim. Yani burada en azından onun için uğraşıyoruz. Potpourriler yaptık. Tatile gitmeyin ve bu konsere gelin diyorum. En sevdiğiniz şarkıları bir araya getirip potpourriler hazırlıyoruz. Bunları 2013 versiyonları haline getiriyoruz. Yepyeni soundlarla, yepyeni fikirlerle şarkıları dinleyebileceksiniz. 15 Ağustos'ta İstanbul'da açık havada görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Her daim ismini anmaktan kalmadı kalbimin mecali. Yeganedir, şahanedir, mucizedir.